Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Türk Edebiyat ve Fikir Dünyası'nın kutuplarından Sezai Karakoç'un vefatının ikinci yılında anmak ve anlatmak amacıyla hayata geçirdiği Uluslararası Sezai Karakoç Günleri 3. gününde de anlamlı etkinliklerle devam etti. Bu kapsamda radyoların sevilen şiir yorumcuları Sezai Karakoç ve Yedi Güzel Adam'ın şiirlerini seslendirdi.
Biz küllenmiş ekmekler yerdik. Razı. İnanmış adamların övüncüyle sabırla beklerdik geceleri. Şimdi hiçbirinden eser yok.
Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleşen programda şiir tutkunları tadına doyulmaz bir akşam yaşadı.
Saklayan şehir. Kalbime bir ağırlık gibi çöküyor şimdi. Ne diyor? Ne diyor Kudüs bana şimdi? Hani Şam'dan bir şamdan getirecektin, dikecektin Süleyman peygamberin kabrine, ruhları aydınlatan bir lamba, ifriti döndürecek.
Yağmur bilirim, bir de kaldırım. Nedense aldanmış bir gece annem. Efsunlu bir gömlek giydirmiş bana. İşte vurmadı gökler bana gem. Dinmedi içimde kopan fırtına.
Levha levha kızart diyor. Bir daha yanmayacak şekilde kızart diyor. Kıyamete kadar kalsın. İnsanlığa, evet insanlığa uzat diyor.
Gayiplerden bir ses geldi. Bu adam gezdirsin boşluğu ense kökünde. Ve uçtu tepemden birdenbire dam. Gök devrildi, künde üstüne künde.